Bu sefer birlikte uzun zaman sonra yeni videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Herobrine Chamber arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz.
Evet.
Kanalda abone olmayı unutmayın.
Yep boy.
Bugün bayağı bir heyecanlıyız çünkü uzun zaman sonra sesimiz falan da değişecek.
Evet arkadaşlar.
Sesimiz falan da artık ergenliğe giriyoruz arkadaşlar ya.
Çok güzel, çok güzel.
Neyse.
İlk farmımızı aldık.
Aynen arkadaşlar. Şimdi
Bu nasıl yapılıyor?
şöyle abi mantık yürüteceğim. Yürütmeyeyim. Ben bir daha mantık yürütmek istemiyorum.
Ben bir daha yürütmüyorum.
Ben de yürütmüyorum kanka, boş ver.
Arkadaşlar bilemiyorum. Neydi ki o? Onu da görmedim ki ne yapacaktık.
Pistonlu kanka, piston. Arkadaşlar bu arada onu ve arkadaşlar en kötü bir kötü haberimiz var.
Aa, piston muydu?
Arkadaşımız yani Ömer maalesef. Maalesef.
Korona.
Aynen.
Aa, sen miydin o? Vallahi görmedim ismini.
Ya neyse arkadaşlar, Ömer Akif Korona bir geçmiş olsunuzu alırım. Neyse. Evet Ömer 2 hafta karantina derslerden dolayı abi şey yapıyoruz artık, ara sıra video çekiyoruz hafta sonları falan.
Lan yürü. Ha. Renk maçı.
Sen kimdesin abi?
Sen nesin? Ben maviyim.
Ben mavi. Aa tamam, ikimiz de aynı takımdayız.
Kanka adamların arkasından yürüyor. Şerefsizlik.
Arkadaşlar UHC oynayacağız. İki tane video çekeceğiz. Bir tane UHC, bir tane de Herobrine Chamber.
Evet. Arkadaşlar bilerek video çekmedik ama nedeni bir şey yapmayı düşündük. Yayın yapmayı düşündük ama yapamadık.
Yok abi, yapılmıyor arkadaşlar. Olmuyor.
Ama yapacağız. Yapacağız.
Biraz daha şey yapalım, yaparız.
Onu biz video dışı ben Eymen'le konuşacağım abi.
Bu arada PvP'mize gelişti arkadaşlar ha. Bak bak adam dokun lan, dokun dokun oğlum dokun. Aa dokunma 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 dokunma.
Gel lan. Sen kimi öldürüyorsun lan? Come on. Lan canım bir kanka senin canım bir salak. Niye geliyorsun bana bak. Öldürmek istemiyorum. Team team.
Ömer Ömer arkanda şahıs var Ömer.
Team bak team.
Kanka kokusu şerefsiz.
Dur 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 dur. Sen kimsin lan? Çikolat. Heh.
Tamam bu öldürme öldürme öldürme. Heh.
Tamam bitti zaten.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar tekstür pek açıklamaya koyabiliriz istiyorsanız bulup.
Aslında abi gerek yok kanka. Biz bu tekstür pack'le zaten
Bizim bu ilk tekstür pekimiz biliyor musunuz arkadaşlar? CraftRise'daki ilk tekstür pekimiz.
atmaya da gerek yok. Çoğu kişi videomuzu izleyenler bu tekstür pack'i kullanır abi. Bence atmaya çok da gerek yok. Ama başka kanallar, yakın kanallara açıklama kısmına koyabiliriz abi.
Woo! Ben bilerek vurmuyorum. Ben dalga geçiyorum. Ne oluyor lan? Vurmuyoruz dedik Allah'tan ha. Altımızdaki bloklar yok olacak arkadaşlar.
Çüş kanka, bu çok şey.
Bunları biliyorsunuz.
Bu çok zor bu arada. Bu daha şey. Son oyuncular.
Evet kanka burada bug yok son oyuncudakinden ama kıyaslamayalım. Arkadaşlar son oyuncuda da video gelsin mi istiyorsanız.
Onlara yazın.
Ben nasıl düştüm? Aa!
Ben çok şanssızım ya burada. Aga be, o sen miydin?
Evet.
<laughs> Oha 5 tane mi?
Çıkartmayın oğlum, çıkartmayın, dur. Ben Wilson'a fokusum.
Çıkartmıyoruz lan.
Wilson nerede Wilson?
Çıkartmıyoruz. Ya nasıl ya nasıl? Oha ben direkt uçuyor ben uçar uçar.
Oğlum Wilson'u var ya, oyunu şey yaptırmıyorum abi.
Aha biri çıktı aga be.
Çıkmadı. Ay çıkmadı.
Meşe odunu. Oh son anda kırdım.
Bro. Bro yapamıyordum. Wilson yine yapamadı. Aa yazık. Aa bunu yapamayan zaten.
Harcarmalı. Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar.
Oyun. Bunu yapamayan mal yani, değil mi?
Hop.
Ya!
Öyle deme.
Arkadaşlar ben şu ağzımı açmayacağım.
Yapamadın. Yapamadın.
Yapamadım abi.
Aa, bir tane elmas var, herkes onun peşinde. Aa, sonunda aldı. Aga be. Ben direkt önümde çıktı benim şansıma.
Arkadaşlar büyük konuşmayın, göt oluyoruz sonra.
Arkadaşlar güzeldi güzeldi. İki el atacağız bu arada haberiniz.
Ananı aa tövbe tövbe.
Uy, ne diyorsun ne diyorsun ne diyorsun? Uy. Oha chat ne diyor bu?
Oha ne diyor? Örslerden abi bunlar artık kolay.
Arkadaşlar çok ez bu, ez ez. Matematiğini konuştur.
Matematik de değil oğlum, kafana bak, kafana düşerse geç zaten.
Tavuklara yazık lan.
Ben kaç puanım abi? Bu çok şerefsizlik yapılıyor buna kanka ya.
Arkadaşlar bana vurmayın. Bana yazık, bana yazık, bana yazık, bak bana yazık.
Ne oldu Bigson?
Oh yeah, aldım. Vallahi aldım.
Kırmızı koyun. Yes.
Yes. Kırptım ben.
Ben de kırptım abi.
Ben niye hala buradayım? Kırptım.
Kazandın zaten. Kanka kanka yapma yapma yapma. Kanka. Öldürme beni. Öldürme beni. Ya. Abi bunlar çok fokus ha. Tamam aldık.
Son anda. Son anda değil mi? Son anda, evet.
Aynen aynen. Kanka.
Kanka çok hızlı düşüyor bu. Bak geliyor geliyor, bak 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 geliyor. Ya!
Aldım kanka.
Aldık abi. Bunu yapamayan abi biraz Ender Pearl'ü kullanamıyor abi.
Ender Pearl. Aa! Aa, attım, tamam attım.
Ömer yap.
Saydı. Ben kendimi aşağı attım kanka. Aşağı atmadım. Ben kendimi aşağı attım direkt.
Bu arada kayıt başlamış mı abi, ona bakacağım. Kayıt başlamış arkadaşlar.
Eflatun ne lan?
Ben biliyorum abi Eflatun rengini de.
Aa tamam, buymuş tamam.
Şu an aha, hayır hayır hayır.
Var. Bak bir tane var, helal.
Yes, aldım aldım.
Abi ama bak şu Ender Pearl'ları çok seviyorum ben.
Abi şey Manhunt arkadaşlar, Manhunt videoları da gelecek.
Aa aynen, gelebilir bu arada, iyi düşündün.
Bak bu sefer yaptım. Arkadaşlar ekiple bir Manhunt videolarımız var ya.
Arkadaşlar para kazanmaya başlayamayacağız yani, çok uzun yani, başlarız inşallah da.
Ya biz zaten para kazanmasına yapmıyoruz.
Başlarsak abi nerede doğurdu ya?
Hayır! Hayır!
Nerede doğurdu ya?
Ben nerede doğdum?
Neyse gittim.
Ben nerede doğdum kanka? Bu arada abi yani kolay ya arkadaşlar. Kolay yani. Easy.
Ama oğlum evet yani bir şey diyeceğim de.
Ömer birinci oldun kanka. Hayırlı olsun, birinci oldun.
İlk ben attım lan. Adam Ali.
Ne? Ben nasıl yapamadım? Aa beni aşağı attı.
Bak adam Ali. Aa birinci olmuşum arkadaşlar. Vallahi fark etmedim.
Oğlum hayırlı olsun.
Harbi bakmadım.
Evet.
Eyvallah eyvallah. Gönlü de aldık eyvallah Tor amca eyvallah.
Hızlı oyun yap kanka. Hızlı oyun yap. Evet arkadaşlar.
Eyvallah Tor amca. Arkadaşlar kesemediğimiz için hala evet uzun zaman oldu gene.
Quick ver.
<laughs> Söylemeyin.
Arkadaşlar kesemiyoruz. Ya ben bilmiyorum arkadaşlar, ben malım biliyorsunuz.
Ama bak denemiyoruz da değil bak. Deniyoruz ama olmuyor.
Arkadaşlar ben malım biliyorsunuz yani.
Olmuyor vallahi yok.
Ben hakiki malım biliyorsunuz. Ben edit yapmayı sevmiyorum abi. Editör yap diyeceğim. Para mı var abi? Parayla da alakası yok zaten işte.
Bir 5 lira editörlük yapar mısın? Şaka.
Abi 5 lira ayda, haftada 5 lira vereceğim.
Tüy ne abi ya? Kapımıza. Ne verecek? Merdiven.
Kanka Cu'da patlama olmuş kanka. Cu'da patlama olmuş.
Tövbe tövbe.
Hangi Cu? Baloncu kanka.
Ha biri çıktı bak, biri çıktı.
Baloncu baloncu. Kanka baloncu. Sansür. Okey?
Hangi balon? Mor olan mı?
Aynen mor olan kanka.
Lan çıktı biri.
Ters maske. Ters maske fokus vardı.
Abi bunlar atmıyor ya. Bunlar atmıyor.
Bu çocuğu hayır, tövbe tövbe. Arkadaşlar küfür yok, küfür yok. Gel ters maske. Hadi bakayım. Beni vurma, beni vurma, beni vurma.
Hadi bakayım.
Beni vurma.
Woo! Ben de ölüyorum.
Geri zekalı ya. Beni vuruyor ya. Oğlum takım değil miyiz biz? Özürlü müsün sen?
Takım değiliz. Come on.
Tamam sen GG'sin o zaman. Ananı ne? Ne?
Son anda, son anda tuttum.
Ne? Arkadaşlar ben o alt F4.
Sen renk kör.
Hayır oğlum, yeşile bastım bu arada. Ben var ya rap, ben bir daha video kaydına bakacağım.
Uy oy oy oy. Oha Ömer!
Abi.
Ömer! <laughs>
Kafama yedim ya.
Karşı ben tarafından.
E sen ölmüşsün ki.
Görmedim ben.
Ben ölmemiş.
Net.
Puan verdirtmiyor arkadaşlar bunlar. Çok easy. İlk ben kırdım.
Abi kolay ya arkadaşlar. Ay böyle ağaç şeklinden de anlarsınız zaten. Abi bunlar artık çok basit ya. Demir golem yapın. Ne bileyim wither yapın de yani. Kardan adam ne arkadaş? Ne izlesin? Noel Baba.
Kır da çok basit. Uy, hemen en ortaya.
Aa bak. Abi ben bunu en çok bunu seviyorum abi.
Okey.
Ben en çok bunu seviyorum.
Bak pembe ki. Hayır o değilmiş.
Ha fake attım sana ben. Abi.
Woo.
Emre. Emre yapma Emre.
Olmuyor arkadaşlar, olmuyor olmuyor. Emre yanarız, yapmayın yapmayın.
Emre bu arada var ya.
Vurma, no no no.
Emre fokusçu köpek bu arada arkadaşlar.
No kill no kill. No kill. Oh tamam.
Hayır.
Hayır ya çok yavaş.
Oh! Kafama yiyordum.
Arkadaşlar buraya gelmez değil mi? Challenge yapıyorum lan, buraya gelir mi acaba? Yanıma düştü yemin ediyorum.
Oğlum benim dibimden geçti.
Buraya gelmedi lan harbi.
Kaç puansın Ömer?
Kaç? Bilmiyorum. Yokum ama.
Hayır kaç puansın? Altta yazıyor ya zaten. Ben 6'yım.
6.
7 ben. Ben 7'yim şu an.
Ben de yedim.
Bunu yapamayan maldır zaten.
Şimdi 8'im.
Yani benim gibi olun.
Hı, o zaman sen malsın. Adam havada kaldı mübarek. Ya yürü git yani.
Fuck off, fuck off, fuck off, fuck off.
Davut. Sen bekle.
Beni dövdü abi dediği zaman.
Makroyu atmış habire duruyor ya.
<laughs> Abi intihar taktiği ya. Bir şey yarıyor arkadaşlar yani.
Bara bara bara. Bere bere bere.
Bere bere bere. Hangi takımsın?
Bara bara bere.
Aga be mavisin.
Abi.
Yalnız kırmızı kötülüğü sembol. Ya kadar ya. Ya.
Lan mavileri yok etmenize izin vermem. Hehe.
Bu. Atamazsam malım.
Babanız buradan bile atıyor ya. Buradan buradan.
Abi son 3 saniye kala yapacağım.
Babanız 11 puan.
Ben son 3 saniye kala yapacağım.
Bu nedir ya? Lan ineklere yazık. Woo! Kafama indi.
Ananı. TNT nasıl tek atıyor? Anananananan. Ananananana. Ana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 .
Elmas ki en üstte var bir tane. Ama görünürde adamlar alacak. Aa görmediler. En üstte çıkan ilk görün. İki tane var. İki tane. İki tane. Bir tanesi gitti. Diğerini de sen aldın helal.
Para para para. Para para para. Abi adamlar bize fark attı.
Oha abiciğim, makro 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 makro. Var ya şu an videoda olmasak.
Ananı avradını ananı.
Neyse. Çok bağırdığım için kusura bakmayın.
Tam bunları yaparken birisi bana destek olabilirsin abi.
Bekle senin var ya, bekle bekle.
6 6 et.
Senin bekle.
Aa takım bunlar kanka, takımız takımız. Tamam okey.
Tamam.
Arkadaşlar bir tane daha atalım, sonra team yapıp çıkalım abi. Oha kanka çok zor. Kanka ben yapamam.
Fırını yapamayan bunu nasıl yapsın?
Kanka ben yapamıyorum.
Acaba çok zor soru soruyorsunuz. Ayıp ayıp.
Kanka çok zor.
Beraber. Abi koşun. Bak koşun. Daha tasarrufçu olursunuz beyefendiler.
Zıplayın abi, zıplayın.
Bak size diyorum bak zıplayın. Ne koşun? Zıplayın arkadaşlar, zıplayın.
Ay zıplayınca kolay oluyor ya. Hayır, hayır, hayır.
Ne kolay.
Ah, ah, ilk kazandık, kazandık, kazandık.
Woo! Atsana atsana. Mama. Memeli Herobrine.
Meme yok oğlum, o son oyuncuda.
O zaman bu da Donlu Herobrine. Zengin.
Zengin.
Oğlum ben birine taktım kafayı bak. İsmi de onun Sadrojox 31. Ha, buna taktım. Sadrojox 31. Yeşilli.
Benimki Vikons 31 kanka.
Ha takımızdık. Doğru doğru takımız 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 takımız.
La ben şuna vuruyorum. Ben sana mı vuruyorum? Davut!
Tamam.
Davut! Allah cezanı vermesin.
Kanka çok iyi o video ya.
Ah.
Hacca gideceğim. Arkadaşlar o video da iyi.
Ya ama vuramıyorum. Hadi hadi hadi.
Davut. Fuck off, fuck off. Beni bak beni beni.
Ya oğlum ya.
Evet arkadaşlar bunu yapamayan mal. Hayır. Son yapıyoruz arkadaşlar.
Bu ne PvP, teşekkür ederiz.
Bir kayda bakayım. Kayıt abi 15 dakika ya. Bir tane daha atalım oğlum. Kısa video sevmiyorsunuz arkadaşlar, biliyoruz.
15 dakika bence güzel.
Ya da abi gelmiyorlar herhalde. Brrr. Bir bak bakalım kaç kişi Herobrine Chamber. Baksana be.
Bakayım. 32 kanka. Olur olur.
Ay ben çıkarsam 31 oluyor. <laughs> Ay çok komik. <laughs> Bu kadar komik.
Bir Bed Wars var.
Bir tane Bed Wars açalım.
Ama arkadaşlar gelecek yok. Biz bir Bed Wars atıp bitirek.
Aynen arkadaşlar. Videonun
İnşallah sivri kayalar gelir amin.
başladığı uzun zaman okunuşuyla Craftrise.
Kesinlikle.
Ben başlığını da buldum abi videonun.
Arkadaşlar biraz şey olacak. Birilerinden görmüş gibi olacağız ama size soruyorum. Yani izlediklerimiz var çünkü sevdiklerimiz, sevdiğimiz abilerimiz, YouTuber'lar. Craftrise Olucu çeker. Biz de şimdi bir tane şifre verelim mi bu videodan sonra artık? Yorumlara şifreyle alakalı.
Aynen buraya kadar izleyenlere şifre verelim abi. Şifremiz ne olsun?
Aynen. Ve şey onunla alakalı bak kelimeyi yazmayacağız.
Cümle.
Onunla alakalı cümle yazana kalp atacağız. Biraz kopya gibi olacak evet ama izlediklerimiz de izlediğimiz abiler.
Videonun şifresi çubuk olsun kanka, videonun şifresi.
Bir şey yok. Tamam. Adam çok aşağıda.
Bu arada ben Canavar'ın texture pack'ini kullanırsam acaba kasar mı?
Bilmem. Bence kasmaz.
Tüm bunları yaparken bu spora destek olabilirsin. Oy, arkadaşlar yargım maçın. Almıyorum kanka. Patates mi? Taze patates soğan. Gel.
Lan ya nerede başlatıyor mala bak.
Şifremiz abi çubuk çubuk yazmayan buraya kadar izlememiş demektir. Umarım videoyu beğenirsiniz bu arada. Anın hayır. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar.
Mesela çubukla adamların kafasına koduk de galiba. <laughs> Yani bir tane anan.
Ha, anan ya.
Yapamadım ya.
Ulan bak, Clutch Master benim. Oo, Race Moonwalk anavici vokke. Enevici vokke.
Allah belanı vermesin senin.
Adam Reis anavici vokke.
Makro makro. Aynen. Makro değilsen beni.
Gel beni.
Ya anan anan beni niye düşürüyorsun şerefsiz?
Enevici vokke. Enevici.
Ay çık kanka çık.
Evet arkadaşlar, bugün videomuzun burada sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenmezseniz
Arkadaşlar. O boş ver.
Neyse.
Menat gelecek.
Menat inşallah gelir.
Yorumlara çubukla alakalı bir şey yazın.
Evet. İnşallah videoyu beğenirsiniz.
Hadi görüşürüz.
Menat like yükseliyor, her şey gelir. Görüşürüz. Bay bay. İyi seyirler. Aman iyi seyirler.
Bye.
İyi günler. İyi günler.
Yeah. A, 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 a.